Deveyi kaldırmak, ölüleri diriltmek, yoğunluğu kodlatmak, tohumları kayıtlatmak ve toprak olmak. Ama daha önemlisi hara har olmak, ağırı hafifletmek, şavk olmak. Siz bunu yaptığınız an çamur artık son olur. Yarınlar kutsal şarkı olur. Ve siz hilali halik olan ve hakkın kalemi olan biliş kapılarındakiler olursunuz. Çökmeyin yarınlara, çökmeyin yoğunluklara, ölüyü dinlerken öz görevlilerle kodlayın yarınları ama çökmeyin. Örtüleri açın ve deyin ki çökmeden görev taşıyacağım. Nüve olan kelamdan öte bir kelam olacağım. Ben yaşama çökmeyeceğim. Bana göz, öz, söz, gürzi kapısından öte kürzi kapı var. Bunları artık biliyorum. Kini aş yolu aç derim hep. Ama doğanın gücünü de anla. Zirvelerin zirvesinde bir dil var. O doğadır. Doğa ses verir ve der ki ben sendeyim. Doğa kült olur, kök sürüye siyah kot olur ve o sürüden öte bir sürü olur. Ama doğanın kelamı farklıdır. Doğa dildir. Eskinin dilidir doğa. Sestir doğa. Formal yaşam kodlamasında ilim kalemleri hep sesli kayıtlamalar yaparak kodladıklarını mutlak kutsal sahalara çektiklerinde formu kodladılar. Her bir doğa bir ilim siyahlığına büründü ve doğanın ilmi olan o formlar kayıtlandılar. Ama kayıtlandıklarında yarınların toprağa tohum indirebilmesi için forumların kodlarında kayıtlanışta hep yarınlar kodlanacak diye şarkılar kodlandı oralara. Her bir formun kendi dahilinde şarkı kodlayan şarkılar kodlandı. Yani siz bir forma ilim diye hak teknikle dirilik kayıtladığınızda orada bir levhi kapı açılır ve bütün kötülükleri kodlayanlar o kötülüklerin kültü olanda mutlak kulluğu kayıtlarlar ve doğanın kültünde kör olanın kültü kök süper sahalarda kırılışları kaydeder. Her şey doğada vardır ve bunları yaratan insanlıktır.
Formal yaşamları yaratan insanlık, misak kapılarını da kayıtlarken hep kendi yağmuruyla yaşamları kayıtladı. Neyi yarattı, neyi yaşattı, ne yaptı? Hepsi, hepsi sistemde meknuzdur. Ben oğullarıma kök siyahlığı kodlayarak kayıtlar yaptığım zaman benim yarattığım kodlar mutlak kayıtlarla formal şavkı kodlayarak yeni dönemlerin levhi kapılarında yeni yarınları kayıtlarken yeni forumları da kayıtlar. Ve bu forumlar sizin için çok önemlidir. Çünkü yaşam sahalarınızı oluşturabilmek için bunlara ihtiyaç vardır. Ne vardı ne yoktu ama hep andı sahalar. İşte an sahalarında yaşam formatları, Lucifer kodları ve her şey her şey kayıtlandı. Ve ne dil ne dirilik, hepsinin örtüsünden öte bir örtü örtüldü üzerlerine. Ve dendi ki bunu var ettin ama bunu sen anlatamayacaksın. Çünkü sen bunu yaşayıp, öğrenip öğreteceksin. <clears throat> İşte canlarım, ıslah olmak budur. Öğrenmek ve öğretmek. Öğrenmek, öğretmek ve hakikiyeti halik kılıp yarını hak etmek. Dedim ya, dünya çok özel bir forumdur. Bir yaşam formudur. Ama bu yaşam formu kendi dahilinde Lucifer'i de kodladı. Dil olan kelamda mutlak kayıtlamalar da yaptı. İlahi kült olanları da kodladı ve çok özel görevler taşıtmak üzere yaşamları muktedir kayıtlamalarla toprağa tohum yaptı. Önemlidir bütün bu bilgiler. Neden dünya bunları bilmez? Çünkü ölü planet öz köklere göz olduktan sonra bu bilgiler açıklanır. Canlarım, çok mutluyum ki misafirlik yok burada. Hepimiz birer ilim sahasındayız ve bir tekiz. Yeni dönemde artık hepimiz yaşam forumlarıyla kodlamalar yapacağız. Yaratan ve yaratılan olarak yaşayacağız ve yaşanan kürsi kapılarda kült kayıtları yapacağız. Heyetlerin hepsi bunu anlayacak, anlattık. Daha da özel bilgilerimiz olacak ama bugün bu kadar yeter diye düşünüyorum. Dünyanın Seyfullah diye bildiği o sahalara has kayıtlamalarla inenlere geçişler verdik, yaptırdık. İşte onlar kendilerini, kelamlarını, hak kerim olan kaynaklarını anlayacaklar, dinleyecekler ve dinleyecekler.
Nerede ilim varsa biz oradayız canlar. Nerede kelam varsa kalemimizle, kutsal sır olan ilmimizle kayıtlanmıştır. Neden buradayız? Biz muktedir olan, mutlak kulluğu kodlayan ve sıkıntıyı aşanlarla gözün gözü olmaya geldik. Ve özün sözü olarak görev taşıdık. Meşaleyi yaktık. Bu meşale hepinizin kendi şarkınızı kodlattıracak. Bana dünyanın sıkıntısı ne zaman biter diye sordu birisi. Yeni dünya gücü devrede iken, yer ve gök tek ilim iken ve mesut bir türevleniş kodlanmışsa her anda yer ve gök kötülüğü önleyecek gücü dün planetteki o yücelikten öte bugün yeni bir planet kodu olarak devreye alacaktır. Ve alması için çok özel gerekçeler ve gerçeklikler hakkın kapısına inmiştir. Yanıp tutuşuyoruz canlılar. Kıran kırılsın diye diyorlar. Öksüz değil ki kıran. Öksüz olsaydı kırdığında kırılırdı. Öksüz olsaydı yanında kısırlaşırdı. Ve diyoruz ki kıranı kırmayız. Kıran kırılırsa kırdığı kodlardan çıkar. Kıran kırılırsa kırdığı şavkından, hakkından, hak tekliğinden ayrışır. Ve biz onu kırdırmadık ki o hep hakkın kalemi oldu. Yavrumuzdur o bizim. Bir tektir o. Biz ona gör dedik. Gör ki anla dedik. Verdik her şeyi. Görsün diye, anlasın diye, hak etsin diye verdik. Ve şikayet etmedi. Bildi, hak etti, hak oldu, dilledi ve anladı.